Arkadaşlarım selamlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evdeyim. Hakan geldi. Yemeklerimiz vardı. Başamel soslu karnabahar yaptım ve tarhana çorbası yapmıştım. Şimdi Hakan'a makarna yapacağım. Airfryer'de ısıtacağım. Karnabaharı da ısıtacağım. Ama öncesinde alışveriş yaptık arkadaşlar. Aslında biraz çok da planlı olmayan toplu bir alışveriş gibi bir şey oldu. Bir tık da yine stok alışverişi olmuş olabilir. Bunları sizlere göstereyim istedim. Stokların içinde tabii ki normal günlük yenilen şeyler de var. Hakan şöyle yine bir A yüz birden kendisine cips almış iki tane. Bu Tirebolu'nun Filiz çayı indirimdeydi. Yani altmış dokuz, elli dokuz T L'ye geliyordu. Ve alalım dedik yani. Çay şimdi kış aylarında daha çok tüketiyoruz. Yazın akşamları ben çay yapmıyorum ama kışın gerçekten güzel gidiyor. Hem içimizi ısıtıyor. Şöyle bir kilolukta Seyidoğlu'nun tahini vardı. Bu da elli yedi doksan gibi bir fiyata düşmüştü. Tahini A yüz birde görmeden önce BİM'den de aldık maalesef. Onu da göstereceğim. Filtre kahvem bitti. A yüz birde filtre kahve daha önce bundan almıştım. Fındıklı diyor arkadaşlar ama asla ve asla fındık tadı yok. İki tane bundan aldım. Bu da on üç liraydı. Kaç grammış? yüz grammış. on üç lira. İnternetten normalde ben Mehmet Efendi'nin ya da Kahve Dünyası'nı falan alıyorum. Ama onlar tabii gelene kadar bu filtre kahveyi kullanırım en azından diye düşündüm. Kendime Züber'in şekersiz fıstık ezmesinden almıştım arkadaşlar. Bu da Hakan'a aldım bu şekerli olanından. Hakan kahvaltılarda böyle tatlı şeyleri, çikolata tarzı şeyleri, işte ballı kaymağı falan çok seviyor. Onu yer diye bu Findux'tan aldım. Bunu da zaten çok seviyoruz normalde ama ben yemeyeceğim <laughs> inşallah. Sonra Piko görmüş. Bu aralar Pico'ya sardı. Şöyle iki tane, hatta iki tane değil, birkaç tane daha vardı gördüm. Şöyle dört tane Piko almış. Sonra denemek amaçlı şöyle galiba A yüz birin bir çikolatası, Dolce adında bir çikolata almış. Sonra kahvesi bitmişti. Üçü bir arada aldık. Onlu sanıyorum ki bu onlu üçü bir arada. Bir tane ekmek aldık arkadaşlar. Onu göstermeye gerek yok. Mouse'lar falan bayağı bir bayağı bir zam gelmişti arkadaşlar. Yani en ucuzunu ben yüz liraya görmüştüm. Şöyle kablosuz mouse gördük. Bu da Philips'in bir mouse'u. Yani beğendiğim bir marka. Bu da elli liraymış. elli lira olması bizi şaşırttı açıkçası. Yedekte durması için aldık. Hakan içerisine pil falan koydu, denedi. Çalışıyor da yani herhangi bir sıkıntısı da yok. Çalışmıyor olsaydı iade edecektik ama ben zaten sürekli bilgisayarda olduğum için benim de işime yarar diye düşündüm. Sürekli kullanım olduğu için arkadaşlar bozuluyor. Normalde şu an Microsoft'unkini kullanıyorum. Bir tanesi bozuldu. İki tane vardı. Diğerini kullanıyorum. Bunlar da onun yedeği olur. Şöyle bir tane kablolu aldık. Yine ne olur ne olmaz bozulur falan diye yedekte durması için. Bunlar A yüz birden aldıklarımızda. Şimdi BİM'e geçiyorum. Tabii ki de peynir vazgeçilmezlerimden. Biraz önce bahsettiğim Tahin altı yüz gram kırk beş liraydı. Yani fiyatı aslında çok pahalı değil ama diğeri daha iyiye geliyordu ve Seydoğlu'nundu. O yüzden keşke ilk onu görseydik, onu alırdık en azından diye düşündük. Neyse, almış olduk artık. Şöyle bir tane jelibon aldım. Kahvenin yanına falan belki koyarım diye ama bu aralar canım o kadar çok tatlı istemiyor. En azından bu tarz böyle jelibon tarzı, çikolata tarzı şeyler istemiyor. Daha çok meyve yiyorum bu ara. Bir de zeytinim az kalmıştı. Şöyle çizik yeşil zeytinden aldım BİM'den. Başka da bir şey. Heh, son olarak şu var arkadaşlar. Pudra Rüyası kokusu BİM'de vardı ve sanıyorum ki aktüel değil, normal ürün olarak gelmiş ve pudra kokuyor. Pudra kokusunu çok severim. Bunun da kokusu çok güzel. Yani pudra kokusu var. O yüzden hemen aldım. Çok güzel bir koku var gerçekten. Bayılıyorum bu. Nasıl denir? Eskiden bu koku ıslak mendillerde vardı böyle. Hatta kutulardan böyle çıkarılan ıslak mendillerde. Çok seviyordum onları da. Bu da aynı o kokuyor. Çok beğendim kokusunu. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Toplamda altı yüz liraya yakın bir fiyat tuttu. Yani bir tanesi yüz kırk liraydı galiba BİM. A yüz bir de dört yüz küsürdü ama tam olarak fişini de almadım galiba. Tam olarak ne kadar hatırlamıyorum. Öyle bir şey yani altı yüz liraya yakın bir fiyat tuttu maalesef. Yine hani şöyle bir baktığımızda hiçbir şey yok aslında. Hani pahalı denebilecek tek şeyler tahinler şu anda bu aldığım şeyde ve tabii mouse aldığım için gerçi iki yüz lira mouse'lar tuttu. Kablolu olan yüz elli idi. Kablosuz olan elli liraydı. Onun dışında başka da bir şey yok. O zaman biz yemeğimizi geçelim, yemeğimizi yiyelim. Daha sonra tekrardan açarım kamerayı. Dün kabak tatlısı yapmıştım ya arkadaşlar, size göstermedim. Bugün sonu <laughs> geldi. Göstereyim dedim böyle. Şekerini ben bir tık fazla koymuştum ama fazla olmuş. Bir buçuk su bardağı koyuyorum normalde. Bir buçuktan fazla koymuştum. Bir tık fazla koymuştum ama fazla gelmiş. Bir daha bir buçuktan fazla koymam. Şeker de biraz şekerlenmiş gibi. Yani böyle çok güzel bir şeker değilmiş galiba. Akşam yemeğinde ben çorba içtim. Bir de karnabahar yapmıştım. Ondan yedim biraz. Çok bir şey yemedim. Tatlı yiyeceğim ama yani dolu dolu gözüküyor arkadaşlar. Çünkü borcamın artık sonunu sıyırmıştım. Koyayım dedim hani olmadı Hakan'a vereceğim. Bana biraz fazla çünkü o. Çok tatlı yiyemiyorum. Çok tatlı tatlı geliyor. Kahve yaptım kendime. Çay koydum Hakan'a da. Şimdi kahve keyfine geçiyoruz. Arkadaşlarım selamlar. Bugün yeni bir gün. Mutfağımda tabii ki yine dağınıklık var. Neden? Çünkü yemek yaptım. Uzun zamandır karnıyarık yemeği yapmıyordum. Hakan çok sevmediği için ben de tek başıma yemeyeyim diye yapmıyordum arkadaşlar. Ama ben karnabaharı çok severim gerçekten. En sevdiğim yemeklerden biridir. Bu sefer çok çok güzel oldu. Şöyle yemeğimin menüsü, menülerini de genelde aklıma <laughs> geldiği süreçte Instagram'da hikayede paylaşıyorum arkadaşlar. Orada da paylaştım zaten. Yemek yapmamın <laughs> sebebiyle de böyle her yer yine darmadağın oldu. Şurada ufak tefek bulaşıklarım var. Onları şimdi yıkayacağım. Hakan geldi aslında ama arkadaşların yanına gitti iki dakika. O geldiğinde yemeği yapıp da toparlarım. Şu an saatlerimiz altı buçuk oldu. O gelmezse de arayacağım arkadaşlar. Ben yerim. Gelene kadar da buradaki bulaşıkları toplayayım. Ocak çok yağlandı çünkü patlıcanları kızarttım.
Şuralar falan da yağlandı. Yani buraya bir, evet, şu kısma bir temizlik yapmak şart oldu bugün. Yerlerde falan da kırıklar var arkadaşlar. Onları da süpürmem lazım aslında da. Leo burada uyuyor ve süpürgeden korkuyor, süpürgenin sesinden. Şu anda hani rahatsız etmeyeyim diye süpürmedim. Ama içeri götürürüm onu süpüreceğim zaman. Çok da sorun değil. Yani böyle başlamışken mutfaktayken sizlere de göstermek istedim neler yaptığımı. Annemler bizde koltuklarıma örtü dikiyorlar ama şu anda size göstermeyeceğim arkadaşlar. Bitsin, ondan sonra göstereceğim. Tamamen bitsin. Gerçekten güzel olacak. Kumaşını göstermiştim. Dikildiğinde de tam koltukmuş gibi duracak ve ben çok beğeneceğime eminim yani. Zaten annemin yaptığı şeyler genelde çok güzel oluyor. Yengem ve annem yapıyorlar. Şimdiden ellerine sağlık diyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Böyle size de söyleyeyim dedim. Birkaç gündür aslında video çekmiyorum. Dün mesela hiç çekmedim yanılmıyorsam. Ondan önceki gün çekmedim yanılmıyorsam. Bugün de çekmedim. Saat altı buçuk işte görüyorsunuz. Daha yeni açtım kamerayı. Yeni aklıma geldi. İşler olunca arkadaşlar video çekmek falan aklıma gelmiyor. Yemek olarak da tarhana çorbası yaptım. Tarhana çorbam var. Karnıyarık yaptım. Karnabahar yapmıştım. Ondan az bir şey kaldı. Onu da hemen airfryer'de ısıtacağım. Hakan'a soracağım. Daha başka bir şey isterse eğer. Buzlukta hemen köfte var. Köfteyi çıkarıp köfteyi airfryer'e atacağım. on üç dakikada oluyor zaten. Hızlı bir şekilde köfte yapmış olalım. Hani daha ekstra bir şey isterse. Bakalım. Bazen de yiyor karnıyarığı. İnşallah yerse başka bir şey yapmaya gerek yok zaten. Çorbayla karnıyarık yeter. Günüm bu şekilde arkadaşlar. Bugün yine veteriner kontrolümüz vardı. Veterinere gittik geldik. Başka bir şey yok şu anlık. Artık devamında görüşürüz videonun. Canımlar, yemeğimizi yedik. Şöyle ışığımı da açayım buradaki. Biraz önce söylemiştim, ocağım inanılmaz yağlandı. Hatta şöyle de göstereyim. Buraları falan da hep yağ sıçradı. Şuralara falan bir şeyler gelmiş. Bunları da kaldırayım ortadan. Şimdi ocağımızı sizinle birlikte terapi tadında <laughs> temizleyelim istiyorum. Vloglarımda bu aralar çok temizlik, ocak temizliği ya da normal mutfak temizliği falan filan göstermiyorum arkadaşlar. Hani çok sıkmak istemedim. Hep farklı gündemlerim vardı zaten. Şimdi daha normal standart hayatımıza geri dönüyoruz. Çünkü kış da geldi. Yani çok farklı şeyler yapmam. Evde oluyorum genellikle. Dışarı falan çıkarım bir tek. Arkadaşlarıma giderim. O zamanlar çekerim yine. Ama onun dışında zaten biraz önce dediğim gibi gündemimiz artık standart hayatıma geri döndüm. Size şunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Benim buradaki şeyim kırıldı arkadaşlar. Buradaki kase. Buraya yeni aldık. Galiba göstermiştim. Ama tam hatırlayamadım.
Evet arkadaşlarım, bakın ocağımı çok güzel bir şekilde parlat. Şu fayanslarım falan da önce gördünüz zaten Asperox'la yağlarını temizledim. Sonrasında da parlatmak için silikonlu temizleyiciyle temizledim. Şu anda parıl parıl parlıyor. Ocağım gayet temiz ve güzel. Çayımı da yerine koydum. Şimdi çayım demleniyor. Oturup çay keyfi yapacağım. Şunların altındaki tabağı falan da yıkadım arkadaşlar. Oraya da yağ sıçrıyor çünkü her seferinde her seferinde orayı da yıkıyorum. Her yer çok güzel bir şekilde temizlendi ve pırıl pırıl oldu. Artık mutfaktaki işim bugünlük bitti. Ben içeri oturmaya gidiyorum. Yarın muhtemelen görüşürüz. Evet kızlar, tekrardan ben geldim. Şimdi size kargolarım gelecek demiştim. Kargolarımın gelmeyen bir kısmı vardı. Onlar geldi. Onları göstereyim istedim. Öncelikle şöyle bir tane tayt aldım. Görmüşsünüzdür muhtemelen, indirimdeydi. Şu şekilde fitilli şöyle ve İspanyol paça. Ama benim üzerimde güzel durmadı. Özellikle bacak kısımları falan beğenmedim ve iç gösteriyor. Bu sebeple iade edeceğim. Bu indirimliydi. Hatta ben alırken de bugün iade edecekken de baktım seksen liraya aldım ama seksen beş lira olmuş. Yani fiyatı aynı. Aşağı yine bu gösterdiklerimin hepsini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir tık daha uzun boylarda güzel durur arkadaşlar. Ben kendime yakıştırmadım ama benim boyum çok uzun olmadığı için çok yakıştırmadım açıkçası. Sonrasında şöyle bir tane kargom var.
Artık buna gerçekten ihtiyacım vardı. Çok uygun fiyatlı bir ürün ama ama her siparişlerimde unutuyordum. Şöyle bir tane bulaşık matı. Yani bu bir tane ama iki tane aldım. Ben bunları yan yana koyacağım. Bulaşıklarım çünkü yetmeyebilir. Aynı anda tencereleri falan da yıkadığım için yetmez muhtemelen diye düşünüyorum. Bunları böyle yan yana koyacağım arkadaşlar. Siyah sonuçta. Yani siyah olması da güzel. Benim tezgahıma ve mutfağıma da uyuyor. Benim e, kurulama bezleri kullanıyorum ama kurulama bezlerinin renkleri de turuncu, mavi, kırmızı, pembe. Hani bu tarz renklerde. O yüzden birazcık e, komik duruyordu. Artık değiştirdim. Bir bulaşık matı aldım. Bunları da birlikte sizinle yerlerine koyarız. Tanesi de otuz liraydı. yirmi beş otuz lira falandı. Çok da uygun bir fiyatı vardı aslında. Fiyatlarının değişeceğini sanmıyorum matların arkadaşlar. Bu şekilde şu anda aşağıdan bakarsınız eğer ihtiyacınız varsa. Ve pijamalarımdan iki tanesi daha geldi. Geçen günkü siparişimde hepsi gel- gelmediğini söylemiştim ve onların giydim artık. Hepsini giydim. Gayet de güzel oldular. Beğendim. Ben evde de daha önce de söyledim. Takım olarak giymeyi seviyorum. Şöyle pijama altı, ayak kısımları lastikli, yıldız var üzerinde, gri. Bunun fiyatı da çok iyiydi ama zaten kumaşı ince, görüyorsunuz. Arka tarafı gözüküyor yani. Hani mevsim bir gecelik arkadaşlar. Uygun bir fiyatı vardı. seksen bir lira mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Günlük kullanmaya, evde giymeye, işte video çekerken en azından üstümü değiştirmeye falan gerek kalmasın diye aldım açıkçası. Şöyle bir tane de yakalı pijama takımı aldım. Şöyle alt kısmı normal bildiğiniz gri bir pijama. Üst kısmı da pembe detayları olan yine düz bir gömlek tarzı düğmeli üstü var. Uzun kollu. Bunun kumaşı mesela yumuşak, kumaşının yumuşaklığı daha güzel. Bunlara göre mesela bu biraz yamulacak bir kumaş gibi ama bu değil arkadaşlar. Bu pamuklu bir kumaş gibi geldi bana. Ve giydiğinizde üzerinizde de üşütecek bir kumaş değil. Yani bence bu kışın da kullanılır. Ben kışları da hırkayla falan gezmeyi çok seviyorum. Zaten yatağa polar battaniyemi koyuyorum. Kalın polar battaniyemi. Üstte de yorgan olunca gayet yeterli oluyor kış için. Son olarak da size Leo'yu veterinere götürdüğümüzü falan söylemiştim arkadaşlar. Dün biraz sıvı kaybı vardı. O yüzden serum takıldı ve bu kusması için de iğne yapıldı. Vitamin yapıldı. Ben bugüne çok şükür ki kusmadı. Kusması bitti. Yani inşallah bitti. Bakacağım tabii ki yine takipteyim birkaç gün daha. Bugün kontrolü vardı. Kontrolüne gittik. Veterinerimiz bir tane işte bu kedi maltları oluyormuş. Kedi maltları da e, kediler kendi tüylerini, kendi üstlerini temizledikleri için tüylerini de yutmuş oluyorlar ve bu maltlarla kediler yedikleri tüyleri çıkartıyorlar ama kusarak değil arkadaşlar. Dışkıyla çıkartıyorlar. Ben de şöyle bir tane malt aldım. Burada yakınımda olan bir pet shop'tan aldım. Pro One isimli. Trendyol'da baktım. Satışı var. Ama yorumu yoktu arkadaşlar. Yani benim satın aldığım pet shop'ta olan abla hep bundan sattığını söyledi. Bir tane daha marka var, Gimcat. Onu arkadaşım kedisine kullanmış. Onu sevmemiş.
Kedisi. Gerçi benim kedim her şeyi yiyor yani. O yüzden belki sevebilirdi. Almam gereken bir üründü ve ben de aldım. altmış T L'ydi ve yüz gram. Gayet iyi yani yüz gram için. İnternette baktığım bu Cimcat dediğim markanın ürünleri yüz gramı iki yüz yirmi liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bağırsaklarına sorun olduğu için iki hafta kullanmamı söyledi. Düzenli bir şekilde kullanacağız inşallah. Sorunları da çözülürse çok çok mutlu olacağım tabii ki. Eğer böyle bir sorunu olan varsa, yani markası önemli değil arkadaşlar ama bu maltlardan alıp hani sorunu gidebilir, giderebilir. Markası önemli değil dememin sebebi de şu. Her yerde aynı marka yok ve gerçekten kedi maltı yazdığınızda çok marka var. Pet Shop'ta hangisi varsa onu alırsınız diye düşünüyorum. Ve kedinin sevip sevmeyeceğine de bağlı tabii. Ben bu markayı tercih ettim. Şu anlık yiyor. Bir sıkıntı yok. Aldıklarım böyleydi. Şimdi gidip çamaşır atayım arkadaşlar. Yıkamam gereken çamaşırlarım var. Ee, bunu gösterecektim, unutmuşum. Bu Pak Selsil markasının temizleyicisi diyeyim. Bunu almak istiyordum. Hatta Trendyol'da favorilerimde ekli. Ama hep bir şeyler alırken bunu unuttum arkadaşlar. Geçen günlerde de Şok'a gideyim bir gezeyim dedim. Biliyorsunuz Şok bize bir tık uzak. O yüzden her zaman gitmiyorum ve bunu gördüm. Fiyatı da bir iki T L daha uygundu. Allah var, Trendyol'da da pahalı değildi şimdi yani. Aşağı yine linkleri eklerim bunu da. Fiyatı on üç doksan beş gibi bir fiyatı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam on dört liraydı. Ben ders aralarımı temizlemeyi düşünüyorum. Çünkü yapıldığından itibaren benim ders aralarım sarı arkadaşlar. Hani benim temizliğimden falan kaynaklı ya da yağdan kaynaklı değil. E, araya sürdükleri şeyden kaynaklı sanıyorum ki. Bakayım beyazlatacak mı? Özellikle işte ocak kısmına yapacağım. Ama çok merak ettiğim bir üründü. Gerçekten her seferinde tüh bak bu sefer de almayı unuttum diye kendi kendime suçluyordum. Şokta görmem çok iyi oldu. Hemen aldım. İnşallah güzel sonuçlar alırım. Tabii ki yaparken sizinle birlikte yaparım. Eğer benim gibi sıkıntı sorununuz olursa siz de bu ürüne bakabilirsiniz. Eğer gerçekten tabii ki işe yararsa sizinle birlikte yapacağım. Hep birlikte görürüz arkadaşlar.
Ve günaydın arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün, fark etmişsinizdir. Akşam topladığım bulaşıklarımı sabah yerlerine koydum. Kahvemi koydum. Akşam yine çay içtiğimiz çay bardaklarını falan filan makineye koydum. Onları Hakan kaldırmıştı akşam. O yüzden koymamış makineye. Mutfağımda böylelikle toplanmış oldu. Şimdi kahvemi içeceğim. Sonrasında editim var bugün arkadaşlar. Benim editlerim maalesef ki biraz uzun sürüyor. Yani şöyle bir beş saat falan sürüyor. Aralıklı yaparsam sabahtan akşama kadar sürüyor. Bugün o yüzden şimdi edite oturacağım. Yapabildiğim kadar yapacağım. Geceyi çok bırakmak istemiyorum artık. Bünyem çok geç yatmayı falan kaldırmıyor. Uykum geliyor yani. Uykum geldiğinde de mecburen yatmak zorundayım. Yoksa bilgisayar başında işte edit yaparken ya da herhangi bir şeyde uyuyorum. Bu sebeple de editimi artık sabahları yapmaya özen gösteriyorum. Yapıp bitiriyorum. Sonra işlerime geçiyorum. Kahvemi içeceğim. Biraz önce de söyledim. Mutfağımı toparladım. Çok güzel bir şekilde tertemiz. İnsanın bu mutfakta yemek yiyesi, yapası gelmiyor gerçekten böyle topluyken. Şurada birkaç tane ürünüm de şurada nemli kalmışlar, ıslak kalmışlar. Onları da bıraktım. Birazcık daha nemlerini saldıklarında yerlerine yerleştireceğim. Yani güne böyle bir giriş yapmak istedim arkadaşlar. Bugün günlerden pazarda, Hakan'ın da evde olduğu bir gün. Artık Hakan hani düzenli bir işe başladığı için tabii istediği zaman çıkamayacağı için pazar günleri pazarımızı yapmayı düşünüyoruz. Leo da geldi, hemen burada poşetlerin sesini duydu. Karıştırmaya bir şeyler var ya, hemen geliyor şimdi. Aldıklarımı hemen hızlıca göstereyim. Aslında klasik şeyler, öyle farklı bir şey yok. Elma aldık şöyle bir buçuk kilo falan. Salatalık aldık. Fiyatlar yine pahalıydı yani. Klasik. Karnabahar aldık. Sonra üzüm aldık. Ben üzüm çok seviyorum. Yıkayıp dolaba koyuyorum. Gidip gelip yiyorum yani. Meyve olarak üzüm çok sevdiğim meyvelerden biri. Ve patates aldım. Patatesim bitmişti. Şöyle dört kilosu yirmi lira mıydı? otuz liraydı. dört kilosu otuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Patates aldık. Domates aldık. Yine hem kahvaltılık hem de salatalara yapmak için hazır varken şu anda da henüz bitmemişken aldık. Patlıcan aldım şöyle dört tane. Sonrasında kabak aldım. Sonra yeşillik aldık. Şöyle dereotu, maydanoz, roka her şey var içerisinde. Biraz daha sağlıklı beslenmeye başladım arkadaşlar. Ara öğünlerde normalde böyle tatlı tarzı şeyler çok yiyordum. Artık bıraktım. Yani bu iki üç gündür falan yemiyorum. Gayet iyi gidiyor. Muz ve kıvırcık aldık. Daha çok salataya abanacağım bu sıralar. Ee, bol salata yemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani artık kilo vermem gerekiyor. Ben de farkındayım kilo aldığımın ve e, bu hiç hoş değil yani, tabii ki gidişat hiç güzel değil. Bir de yirmili şöyle koli olarak geçiyor sanırım, soda aldık. Başka da bir şey almadık arkadaşlar. Şimdi Leo bana rahat vermeyecek. Yanımda bir şeyleri yemeye çalışıyor ve o yüzden ben bunları bir yerlerine yerleştireyim. Sonra da kabağı yapalım sizlerle ve sanıyorum ki artık artık sonrasında da görüşürüz. Arkadaşlarım, pazar malzemelerimi dolabıma dizdim. Hemen şöyle hızlıca düzenini de göstereyim. Şunu buraya itersek daha güzel olur. Hatta şunu da şuraya koyalım.
Çok daha iyi olur. <laughs> Düzeni de tamamlamamışım. Böylelikle görmüş oldunuz. Neyse. Şimdi arkadaşlar buzdolabı düzenimden biraz bahsedeyim. Yani göstereyim. Çünkü bunu da soruyorsunuz. Hani düzenin nasıl? Burada bir karışıklık olmuş. Hatta ben bunları şu anda işim yok alayım. Soyayım ve buzluğa atacağım. Burada sarımsaklarım vardı. Şimdi burası şöyle arkadaşlar. Burada tereyağım, e, besel yine işte yağlarım var. Şurada bir sana yağım var. Arkada da bizim yedekli soslarımız var. Hakan sevdiği için böyle yedekli alıyoruz bittiğinde. Tekrar elimizde olsun diye. Burada çorbam vardı. Yoğurdumuz zaten. Üzümlerimi yıkayıp böyle bir tane çırpma kabına koyuyorum. Bu kabı kullanmıyorum. Diğer iki tane şeffaf olanı kullanıyorum. O yüzden bunu üzümlük yaptım. Böyle üzüm koyuyorum. Alt tarafta e, kavanozvari şeyler var. Yeşil zeytinim, taranam falan var. Arkada yine bir tane daha zeytin var. Salçam var. Keçi boynuzu reçelim falan var. Yani keçi boynuzu özü var. Klasiktir dolaplarda. Alt tarafta genelde sebzeler olur. Şöyle bir tane sepetim vardı arkadaşlar. Bu sepeti kullanmıyordum. Daha önce de gösterdim. Bunu ben salatalık yaptım. Karnabaharı da şöyle gözümün önüne koydum ki unutmayayım. Şimdi bugün yemeğimiz son artık bitecek. Bu geçen hafta aldığımız maydanozlar. Bunu da şimdi keseceğim, doğrayacağım. Yarın falan kahvaltıda yerim. Sonra bu bugün aldığımız kıvırcık. Arkada bir tane patlıcanım ve altında arkadaşlar havuçlar var. Şimdi çıkarmayayım. Dolapta ötüyor zaten. Hemen gösterip kapatayım. Böyle baktığımda da bu renk cümbüşüne bayılıyorum gerçekten. Şurada yine patlıcanlarım var. Burada da yeni aldığım patlıcanlarım var. Bunlar hafta içinde almıştım yoldan geçen satıcıdan. Kırmızı biberlerim var. Yeşil biberlerim var. Yine yeşilliklerim var. Kahvaltıda bunlardan çok tüketeceğim için bunları da poşetlerinden çıkardım. Bu şekilde koydum ve aldığım domateslerim. Böylelikle burası da böyle düzenli bir şekilde olmuş oldu. Dolabım şu anda çok düzenli oldu arkadaşlar. Güzel, ben seviyorum böyle düzenli kalmasını. Yumurtalarım da şurada. Bak pazardan yumurta alacaktık, unuttum. Neyse, bu haftalık A yüz birden alırız. Yani bu şekilde arkadaşlar. Çöplerimi falan filan kardeşim geldi, onu attırdım. Hakan yukarıda kuzenlerimin yanında. Sonrasında şurada sodalarımı koydum oraya da. Yemek olarak arkadaşlar ben ayakta bir şeyler atıştırdım. Yani şu an aç değilim. Hakan geldiğinde de ona bir çorbam var. Biraz önce gösterdim. Çorbamdan vereceğim ve, ve makarna yapacağım. Bu kadar. Şimdi kendime bir kahve yapayım, oturayım, dinleneyim. Artık bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.